Herkese merhabalar. Ben Fransi. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son mor silahı almıştık. Mor silahla yapmamız gerekenler vardı. Mor silahla ahşapları tutabiliyorduk. Ahşapları kendimize çekebiliyorduk. Ahşapları birbirine bağlayabiliyorduk. Burada yani ilk başta kendimizi çekecekmişiz. Yanlış yapmışız. Üçlü zıplamamız yok. Bir, iki, ikili zıplamamız var. Bu bir şeyi değiştirir mi? Neyse şu şekilde yapalım. Zıplamamıştık. Bir kez zıpladık. Evet, iki kez zıplayabiliyoruz. Yani 3 oluyor bu. Fakat burada kendimizi çektiğimiz zaman bir zıplama mı sayıyor? O zaman tek seferde çekeceğiz. Şu en uç noktadan bağlayalım. Gerilelim. Evet, geçtik. Burada aradan çekeceğiz. Başta kıralım şunları. Ondan sonra evet, ahşapları birbirine bağladık gördüğünüz üzere. Evet, kendimizi çektik. Buralarda gizli bir şeyler var mı diye bakıyorum ama buradan da kendimizi çektik. Burada gizli bir kağıt var mı? Yanıcı bir şey. Evet, şurası. Burada kırmızı gördüğünüz gibi mumlardan kağıtlara doğru ateş ettiğimiz zaman onlara alevlendirecek ve yakacak bir şey elde ediyoruz. Ve yakmamızı sağlıyor bu.
Tabii ki kendi küpümüzü henüz bağlayamıyoruz. Onun için bir upgrade almamız lazım ama burada kendi küpümüze de bağlayacağız. Burada da yine bir şeyler var. Bunu bu şekilde açabiliyorduk. Şurası açıldı. Şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan buraya doğru acaba çıkabilir miyiz? Çıkabileceğimizi düşünüyorum. Evet, çok dik olmadı. Evet, burada da gizli bir bölge açtık. Güç topu tepinmesin. Evet, bundan da zıplayarak patlattık. Ve bir kapımız açıldı. Bu kapı bizi bir üst bölgeye getirdi. Hem zaman kaybetmememiz için şurayı tekrardan yapmamız için herhalde bakıyorum bir başka bir gizli bir şeyimiz var mı? Herhalde yok. O zaman buradan tekrardan birbirlerine bağlayarak devam edebiliriz. Kullanımını gördük zaten. Şurada da bir şey var. Acaba burada burası boş. Şunları bir kıralım. Hatırladığım kadarıyla burada bununla buna bağlıyoruz. Tam böyle geçiyoruz. Burada bir küp yaratıp üzerine çıkıyoruz. Kendimizi burada çekiyoruz. Bu altın bloklara da bağlayabiliyorduk ama o upgrade'i almadık henüz. O upgrade'e çok var. Işını ortadan kaldırmak için sağ tık diyor. Ha, çift tık. Bunu unutmuştum. Evet. Düşündüğümüz gibi yaptık. Bu şekilde ortadan kalkıyormuş. Burada bir zıplatıcı var fakat zıplatıcıdan önce etrafında bir şey var mı bakmak istiyorum. Şurası evet açık çünkü az önceki yer. Karşı tarafta bir şeyler var. Buraya atlarsak geri gelebilir miyiz? Bakayım. Geliriz. En aşağı atlarız gerekirse. Yani burası çıktığımız yer. Buradan buraya da geçişimiz varmış. Kısa yol olarak kullanabilirmişiz. Fakat biz bu tarafa atlayıp devam etmiştik. Şimdi buradan zıplayıcımız var. Bakalım.
Burada zıplarken kendimizi çekecektik. Evet. Burada tabii ki metodumuzu kullanalım. Dik açıların bile üzerinden yürüyebilirmişiz. Olabildiğince en dikten alalım. Yaklaşık olarak evet. Tepeye çıktık. Buradan karşıya doğru geçiyoruz. Evet, burada şöyle bir şey yapacağız. Buradan buraya duracağız ve onun üzerinde yürüyeceğiz. Burada küpümüzle beraber düşüyorduk az kalsın. Evet, düştük. Nereye düştük? Tamam, çok geriye düşürdük. Tekrardan kendimizi çekiştirerek ve şuradan yükselterek hızlıca tekrardan yapabiliriz. Buna dik açılardan da yürüyebildiğimizi öğretmişti bize. Burada birazcık daha şöyle profesyonel şekilde tam köşeye gelecek şekilde bir gidelim. Evet. Tekrardan çektik fakat baktığımız yere baktığı için küpü tam aşağımıza bakarak küp yapıp evet, buradaki altını aldık. Buradan da başka alabileceğimiz bir şey var mı? Sanki yok gibi. Buradan geçebiliriz. Buradan bunu çekiyorduk. Hatırladığım kadarıyla. Ha, iki tahtayı birbirine bağlayıp tık yapıyorduk. Evet, bu şekildeydi burası da. Ve burayı geçtik. Burada bir oynatıcımız var. Buna bastığımız zaman o gidiyor. Ortaya bastığımız zaman bir tane dikdörtgen spawn oluyor. Oradaki buraya geliyor. Bu nereye bağlı? Kabloları ama karşıya zıplamamız için gerekli olan şey. Şurada bir anahtar var. Yüksek ihtimalle anahtarı almaya çalışacağız.
Peki aşağıda nelerimiz var? Aşağıda da neler varmış onlara bakalım. Aşağısı tabii ki bomboş. Yani karşı tarafta da yönlendiricilerimiz var. Evet. <clears throat> Şimdi ilk başta bu küpe bizim ihtiyacımız var. İlk başta şöyle bir karşıya geçerek başlayalım. Bizim buradaki şuna ihtiyacımız var. Onu düşürmek için iki ahşabı birbirine bağlamamız gerekiyor. Ve karşı taraftayken bağlamamız gerekiyor. Yani bu taraftayken. O zaman şöyle yapabiliriz. İkisi de buraya gelsin. Gördüğünüz gibi şurası açıklık. Bu açıklıktan şu metallerin ahşaplarını birbirlerine bağlayarak bu ikisini bu iple şu tahtayı itmekle başlayacağız. İlk başta sen git, sen de git. Ben de sizle geleyim. Gördüğünüz gibi ilk başta bunu iterek başlıyoruz. Evet, burada bir küpümüz var. Şimdi bu küpü buraya koyarak bununla da bunu bağladığımız zaman, çektiğimiz zaman evet, tahmin ettiğim gibi onu oynatacak. Çekelim, zıplayalım. Burada senle seni bağlayıp bunun üstüne bir küp koysak bu buradan aşağıdan şurayı açıyor. Kabloyu takip ediyoruz. Evet. Kapıyı aç. Mavi köye gidebiliriz. Şimdi Mavi köye gitmek için evet, tabii ki savaşmaya devam edeceğiz. Şöyle.
Evet, şöyle bir altınlarımızı toplamakla başlayalım. Bir de şu havuzun içinde vardı sanki. Yokmuş. Burası neresi? Burası başka bir yer. Keşfetmek istiyoruz. Burayı yapalım. Burayı devam edelim. Bir yerden bir canavar daha doğacak sanki. Satıcı. Bizim güzel paramız var. Oo, birazcık pahalıya satıyorsun. Maksimum para var. Nerede? Gel. İkinizi öldürelim. Arkamdan birileri bir şey yapıyor. Şöyle yapalım. Sen yaşıyorsun. Seni de öldürelim. Şöyle yapalım. Okçu. Okçunun bulunması ilginç. Yeşil giyinmiş adamla konuş. Evet, şu an birazcık kafamız karıştı. İlk başta şunu patlatarak başlayalım. Bir şey yaptık. Şu an ne yaptığımızı bilmiyorum. Şu havuçları sinekler yiyordu, onu hatırlıyorum. Burada bir havuç problemi vardı. Şuralar var. Ama ilk başta şunları okuyarak can yenilememizi alalım. Kılıç kritik hasarını arttıralım. Seni alalım. Seni alalım. Hem burası açılmış. Tapınma hasarını da alalım. 77 yaptık. Şimdi burada sinekler havuçları yiyor. Bir de bu iliklerini çekerek burada bir boyama yerimiz olması lazım. Biz mor boyayabiliyoruz artık tamamen. Zaten küpümüzle beraber de boyuyorduk. Bu tuğlaları henüz kıramıyoruz. Evet, boyama yerimiz burada. İlk başta renk varilini almamız gerekiyormuş. Renk varili nerede acaba? Buraya şu tepeye koymamız gereken bir varil vardı. O varil de şu arka tarafta olması lazım. Hatırladığım kadarıyla.
Beyaz bir karta ihtiyacımız var. Renk varilim şu ikisinin arasındaydı. Şurada bir varil olması lazımdı. Yine bir saldırıya uğruyoruz. Neredesiniz? Bilemiyoruz. Gördüm. Öldüreceğimden çok korktum. Dilimde patladığı zaman. Evet, renk varilimiz burada. Biz karşıdan karşıya zıplayarak şey yapmamız gerekiyor. Bu zıplatıcıyı açmak için şu tepeden tepeye çıkmamız gerekiyor. İşte şu kaktüsleri bir sarılalım. Sen ne diyorsun? Ha, kazma. Kazma için bunları buradaki şeye ihtiyacımız var. İlk başta evet, küpümüze bağlayamıyorduk henüz. Kaktüsleri de bağlayamayız diye düşünüyorum. Yo, bağlayabiliyormuşuz. O zaman şuradan şundan gidip şöyle bağlasak tepeye çıkmayı deneyelim. Yok, o şekilde çıkılmıyormuş. Bir daha deneyelim. Buradan böyle çıksa. Evet. Burayı kırabiliriz. Peki. Tepinme alanını arttırdı. Bu kapıyı açıyor. Tamam, birinci evimizi çözdük. Bir daha tepeye çıkıp şuradan buraya geçebiliriz. Buradan buraya geçebiliriz. Burada kendimizi çekersek bu şekilde geçebiliriz. Buradan zıplamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Biz şuraya gidiyorduk. Gidemedik. Ama şöyle bir şey fark ettim. Evet, fark ettim fakat birazcık düşmüş olabiliriz. Karşıya geçtiğimiz zaman zaten buraya gelecekmişiz. Merhabalar. Gelin. Hepinize yetecek kadar mermim ve zamanım var. Çünkü siz bana altın veriyorsunuz.
Evet, altınları geride bırakmışız. Diğer taraftan geçtiğimiz gibi tekrardan geçelim. Çünkü ilk başta Havuç köyünü keşfediyorduk. Evet, tahmin ettiğimiz gibi burada canavarlarımız doğmuş. Şuradan canımızı fullleyelim diyecektim. Fullenmişiz. Bu yeni kaynadığına göre buradan canavar çıkacak olabilir. Şöyle bir patlatalım. Tekrardan buradan yardıralım. O kadar çıktık. Space'e basmayı unuttuğumuz için geri kaldık. Şuradan bu kaktüse bağlamıştık. Diğerine bağlamıştık sanki. Olsun. Çıkabildiğimiz kadar çıktıktan sonra bu sefer yetmedi. Sanki şöyle yapsak daha doğru olacak. Kafamızı vurduk. Kafamızı vurabileceğimiz bir yer varsa o tarafa neden bağlanmıyor diye sorabilirim. Evet, buraya çıktık tekrardan. Yukarıdan devam edeceğim. Buradaki altını da unutmuşuz. Evet, buradan tepeye çıkabiliyoruz. Peki ne kadar tepeye çıkabiliyoruz? Evet, düşündüğümüz kadar tepeye çıkabiliyormuşuz. Kapalıymış orası. Bağlanabilecek bir ahşap değil mi? Değilmiş. Buradan oraya zıplayabilir miyiz acaba? Evet, zıplanıyormuş. Daha fazlası bile oluyormuş. Bu yön değiştirdi sadece. Aktifleştirmedi. Aktifleştirmek için beyaz renge ihtiyacımız var. Tekrardan şu yukarıya çıkıyorum. Şuradaki altınları alacağım. Şöyle nizami bir şekilde gidelim. Evet. Buradaki altınları aldık. Buranın gizemini bir sonraki bölümde keşfedelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.